شما بهتر از من می‌دونید.
İran hükümetinde büyük bir kriz patlak verdi.
محترم به عنوان وزیر امور اقتصادی و دارایی.
Ulusal Birlik Hükümeti'nde Ekonomi Bakanı olan Abdulnasır Himmeti, İran Meclisi'nde güven oyu alamayarak görevinden azledildi.
قانونی دوباره اجرا کرد و امضا کرد.
Azle giden yol İran'da ekonomik sorunlar karşısında etkisiz kalmakla suçlanan Himmeti için mecliste gen soru önergesi verilmesiyle başladı. Himmeti hakkında verilen önerge açık oturumda 6 saat süren tartışmaların ardından oylamaya sunuldu.
محترم به عنوان وزیر امور اقتصادی و دارایی.
Önerge 89'a karşı 182 milletvekilinin oyuyla kabul edildi. Bir milletvekili ise çekimser kaldı. Böylece Ekonomi Bakanı Himmeti meclisten güven oyu alamayarak görevinden azledildi.
تو اگه اهل مذاکره بودی چرا این غلطا رو می‌کردی؟
Himmeti'nin azlinden sonra Cumhurbaşkanı Mesud Pezeşkiyan'ın yardımcısı Muhammed Cevad Zarif istifa etti. Zarif istifa mektubunu Pezeşkiyan'a iletti. Pezeşkiyan istifaya henüz yanıt vermedi.
اقتصاد شما بهتر از من می‌دونید.
Ekonomi Bakanı Himmeti'nin azli ve Zarif'in istifası hükümet dağılıyor mu sorusunu gündeme getirdi.